Oldu?
Çok korktum.
Neyden korktun?
Sinekten.
Sinek yok ki. Hani anneciğim yok.
Önce sinek gelmişti. Üstüme sinek gelmişti.
Tamam, ben bekliyorum onu. Gelirse kovalarım, tamam mı?
Ama.
Sen korkma.
<laughs>
Anneciğim gördün mü, bu sinek değilmiş. Korkmana gerek yok.
Evet. Sonra bu da dışarı uçacak.
Evet.
Uçacak dışarı şimdi.
Evet.
Bunun ismi neydi?
Evet. Kırmızı yemiş.
Kırmızı.
Evet, Uğur böceği bu.
Öbücüymüş.
Hı hı.
Şimdi dışarı uçacak.
Evet, dışarı uçacak.
Annesi dışarı uçtu.
Evet, annesi dışarıdaymış.
Evet. Bunu da dışarı uçuracağız.
Evet anneciğim, dışarı uçsun.
Evet anne. Bu çok küçücük bizim gibi.
Evet anne.
Hı hı, sizin gibi küçücükmüş.
Evet.
Çok tatlı.
Bu bizim evimizde gelmek istedi.
Anne Ubucu de senin gibi büyükmüş.
<laughs> Benim elimden gidiyor anne.
Gördün mü?
<laughs>
Geziyor senin kolunda.
Üstüne gezi.
Hiç beni ısırmıyor.
Üstüne.
Isırmaz. Sana da gelsin mi Defne?
Anne üstüme çıkıyor. Anne üstüme.
Evet, şimdi de Defne'yi geziyor.
Tamam şimdi sen gitsin anneciğim.
Korkmadın değil mi?
Şimdi al.
Alalım mı?